Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir FNF animasyon yapma şeyi, FNF DC2 animasyon yapma yöntemini göstereceğim. İlk olarak DC2'mize giriyoruz. Tabi siz ilk videoyu da indirebilirsiniz. Onu da göstereceğim. Şimdi geleceksiniz buradan. Bende bu Last of My Projects var. Bunda bir sürü karakter var. Şimdi ben buradan bir tane exe seçmek istiyorum. Mesela örnek olarak yani Faker gibi. Çünkü ben Faker yaptığım için bir sıkıntı yok. Yapmadığımız şeylerden seçeceğim. Ama remaster'larını yapacağım tabii ki de. Lordix yapmıştım ama silmek zorunda kaldım. Çünkü o videoya telif geldi. Evet, videodan telif hak talebi geldi ve silmek zorunda kaldım. Ya, bu olmaz çünkü ben daha çok exe'ler seviyorum. O yüzden exe'lerden bulacağım. Mesela Luther, Majin falan. Aslında Mighty Zip de yapabilirim de ben hemen seçip geliyorum. Evet, Privacy Sonic yapmaya karar verdim. Çünkü ben hiç Privacy yapmadım ve bunu yaptıktan ve bu öğretici yaptıktan sonra yaptığım FNF animasyonunu paylaşacağım. Yani arkadaşlar, siz bunu sprite'larına bakıp yapın. Ben telif geleceğini düşündüğüm için yine de bir bakmak istiyorum. Hemen şuraya FNF Privacy Sonic diyorum. Price Sonic işte, ne Privacy. Price Sonic. Bulacağım bir tane. Yani bulabilirsem. Ama bize tek bir müziği lazım arkadaşlar. Tek bir müziği bulmamız gerek.
Amazon gülümseten Kasım fırsatları varken başka yere bakılır mı?
Dur şöyle. Privacy Sonic
Baksana bana.
off diyelim. Heh, buradan bulabiliriz. Illegal download. Regret. Ya beğendiğinizden seçin. Ben şimdi burada kaydı durduracağım çünkü telif yerim. Telif yerim. Arkadaşlar, şimdi ben illegal download'ı buldum. Şimdi geliyorsunuz, MYT müzik uygulamasını indirip buradan seçtiğiniz müziğin linkini kopyalayıp buradan şu tuşa basıyorsunuz. O fotoğraf, yani o videoyu indirmiş oluyorsunuz da bu ne oğlum? Ya o videoyu indirmiş oluyorsunuz ve biz de bunu kullanacağız.
Evet, videomuz indi. Şimdi CapCut'a girelim. Çünkü ben CapCut kullanıyorum da sprite'larına şu an bakamıyorum. Ama YouTube'dan bakabiliyorum. Ben o yüzden YouTube'dan yapacağım. Şimdi ben teker teker sprite'lerine bakıp yapacağım. Siz de öyle yapın çünkü daha kolay. Sen normal bir halini yapalım ilk önce. Şöyle. Bu arada bu videoyu çalmayın öğretici yapacağım diye. Çalarsanız büyük ihtimalle telif yersiniz zaten. Ne bekliyordunuz ki? Şöyle. Hı. Hı. Böyle yapabilirsiniz. Ben böyle yapacağım. Veya böyle dümdüz de durdurabilirsiniz böyle. Ben böyle yapmayı tercih ediyorum. Şimdi Edit Scene'den buradan frame by frame diyorsunuz. Ki bu en önemlisi çünkü böyle daha güzel oluyor. Siz extra fast de kullanabilirsiniz ama eğer frame by frame kullanırsanız sinema animasyonu da yapabilirsiniz. 11 frame olmasına dikkat edin ve bakın böyle bir şey oluyor. Ben daha çok şu şekilde yapmayı tercih edeceğim. Yani şu şekilde. 11 frame olmasına dikkat edin. Yani siz böyle normalde yapabilirsiniz. Benim yaptığım tarzda da yapabilirsiniz. Benim yaptığım tarzda yaparsanız daha güzel olur. Eğer ekstradan bir frame eklerseniz o dursun ya da sonlarda silersiniz. Çünkü bu durum bende sıkça yaşanıyor. Evet, şimdi böyle geliyoruz. Şuradan tutuyoruz. Nereden geliyorsa buradan. Böyle tamam. Bakın böyle oldu işte. Bu şekilde de. Biraz yanlış oldu sanki de. Çünkü şey ayak bağlantısı yani doğru olmasına dikkat edin. Doğru olsun yeter. Her bir frame çok önemli. Bakın mesela böyle daha güzel. Şimdi şöyle tutuyoruz.
Hı. Şimdi eşit olacak seviyede, yani ayakları yere basacak şekilde hazırlıyoruz. Şimdi Ableton'a büyük ihtimalle benden çalıp çok garip animasyonlar yapacak ki yapacağından emin bile değilim. Zaten Canorexilla ve AML 7000 sonradan en iyi animatör neredeyse benim yani. FN Anti-Megacılarda Tankman'i saymazsak en iyi FNF animatörü benim. DC2'de en iyi animatör demeyeyim. Yani FNF olan. Ben size kötü demeye çalışmıyorum. Ne kadar yapabilirsiniz yapın. Benim umurumda bile değil. Yeter ki çalmayın. Yani benim modellerime, kurallarına uyun yeter baba bana. Tamam, şimdi böyle oldu ya. Böyle oldu. Buradan export kısmından save as video yapıyorsunuz. Sonra şimdi buradan pozu ayarlıyorsunuz. Bakalım. Tamam. Ben üst sprite yapacağım şimdi. Böyle olması lazım. Kafasını birazcık kaldırıyorum. Böyle yapıyorum. Parmakları açıyorum ve parmak bağlantıları çok önemli. Model yapmasını belki öğretirim. Yani çok da yorucu değil, sadece çizmesi zor. Yani çizmesi zor, bir de modellemesi, o yüzden pek de bir sıkıntı yok. Evet, şimdi bunları siliyoruz teker teker. Tamam, böyle daha iyi. Ben uygulamanın içinden yapmıyorum. Neden derseniz çünkü uygulamanın içinden yapmayı bilmiyorum. Zor. Aynı şeyleri nasıl yapayım ben? Şimdi hadi. 11 frame olmasına yine dikkat edin tabii ki de. Arada bir kontrol edin çünkü ben aynı animasyonu yapıyorum ki hep böyle edit scan'e edit scan'e falan falan uğraşmayayım diye. Evet, bir yerde hata var.
Şöyle. Yani arkadaşlar, siz bunun sprite'larını bitirdiniz. Sprite'larını bitirdiniz diyelim. Ya siz onları ayarlarsınız teker teker. Çünkü ben çok da uğraşmak istemiyorum şu an. CapCut'ı indiriyorsunuz. Ve buradan yani yaptığınız sprite'leri geliyorsunuz ve ben mesela Crazy Tears yapacaktım. Ben çoktan döşedim böyle. Yani arkadaşlar, eğer böyle aynı anda şu şekilde bir şey varsa, bu şekilde varsa bunları böyle sürekli kopyalayıp şu şekilde yapın. Şöyle azaltın. Böyle böyle siz devam ettireceksiniz. Sonuçları siz görürsünüz artık. Ben karışmam. Ya sonradan bana teşekkür de edebilirsiniz. Şöyle seçin. Bu arada rastgele seçmeyin. Uyumlu bir şekilde seçmeye çalışın. Çünkü öyle daha güzel oluyor. Ya bakalım mesela. Mesela oldu diyelim. Arkadaşlar böyle diye mesela boyfriend şarkı söylerken bu bekleme şeyini koyacaksınız. Bunu koyacaksınız. Şöyle yapayım. Hı. Sonuçlar bunlar oluyor. Sonra buradan kaydediyorsunuz. Dışa aktarılıyor diyor. Eğer siz direkt böyle YouTube'a yüklemek istiyorsanız hemen bir olsun. Videomuz işlensin. Ha işte. Arkadaşlar şimdi paylaşmaya hazır olduğunda siz eğer böyle YouTube'dan yükleme ile paylaşacaksanız bittiye basıyorsunuz. Eğer direkt böyle YouTube üzerinden paylaşmak istiyorsanız direkt böyle YouTube'u seçiyorsunuz da benim burayı sansürlemem lazım. Cihazı ve projenizi kaydedin. Ben zaten kaydetmiştim. Bay bay, görüşürüz. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Hoşçakalın.